Evet, hepinize merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım ve tabii ki aynı zamanda yükselen ve ay burcu Koç olanlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere yeni bir aklımdaki kişi temalı aşk hayat açılımı ile, aşk yorumu ile karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Bir süredir aslında aklımdaki kişi açılımı, aşk açılımı yapmıyorduk. Belki de biraz da özlenmiştir. Evet, yeni bir versiyonuyla hem de karşınızdayız. Eski açılım stilimden bir tık daha farklı bir açılım sistemiyle bu sefer değerlendireceğiz. E, kart seçimiyle vakit kaybetmemek adına videoyu başlatmadan önce sizlerin adına niyet ettim ve kesip seçtim sevgili arkadaşlarım. Bir ikilem karşılık destemizden, bir enerji kehanet destemizden ve kalan kartlarımızda klasik tarot destemizden oluşacak şekilde sekiz kartlık bir açılım yapacağız. Yine her bir kartımız farklı bir soruya cevap olarak, yanıt olarak bizlere gelecek sevgili arkadaşlarım. Son not olarak da aklımdaki kişi açılımında şunu da belirtelim. E, devam eden ilişkinizdeki bir partneriniz, bir flörtünüz, bir platoniğiniz, tüm aklınızdaki kişiler için, hani tüm aklınızdaki kişi niyetleri için yorumu dinleyebilirsiniz. Hepsini için ortak olarak değerlendireceğiz, yorumlayacağız sevgili arkadaşlarım. Şimdi dilerseniz hiç vakit kaybetmeden ilk kartımız ile başlayalım. Şimdi ilk olarak ikilem karşıtlık destemizin kartıyla başlayacağız. Ve bu kart şuna cevaben geldi arkadaşlar. Siz ve bu aklınızdaki kişiyle, e, konumu her ne olursa olsun, bu aklınızdaki kişi ve siz arasında ortak olarak olan o ortak enerji nedir temasına yönelik gelen bir karttı. Bu kart e, gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar baykuş kartı olarak geldi. Şimdi baykuş kartı aslında haberleri işaret eder, bireysel gelişmeleri anlatır. E, bir takım farkındalıklar içerisinde olabilirsiniz bu dönemde. E, bir takım ilişkiye dair, birbirinize dair, kendinize dair özellikleri fark edebilirsiniz. Alınacak bir haber ya da yaşanacak bir gelişme bu mevcut sürecinizde sizi yeni bir sürece götürebilir. Hani olumlu mu olumsuz mudan bahsetmiyorum ama bir süreç değişimi beraberinde getirebilir sevgili arkadaşlarım. Ee, bunun yanında aslında hani akılla, mantıkla, zeka ile hareket etmek yine bu dönemde e, aranızda ortak enerji olarak ön plana çıkacak sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi burada ana tema yaşanacak bir gelişme ya da alınacak bir haber önümüzdeki süreçte ortak enerji olarak sizleri etkileyebilir ve yeni bir sürece e, götürebilir sevgili arkadaşlarım. Hani bu iyi mi kötü mü olacak anlamında diye de hani merak ederseniz aslında hani bu yaşanacak belki güzel bir gelişme, hani bu haber de olabilir, yaşanacak bir gelişme de olabilir ya da böyle bir hani enerji değişimiyle birlikte alınacak yeni bir karar, yeni bir ruh hali, bir yeni sayfa, yani yeni bir süreç diyebileceğimiz güzel bir döneme de kapı aralayabilir sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir sonraki kartımızı açarsak, bu kartımız bize şuna cevaben gelecek arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişinin şu an bu içimizde bulunduğumuz sürecinde e, genel hayat enerjileri itibariyle nasıldır? Ne gibi süreç ve enerjilerden geçmektedir?
Buna yönelik açtığımız bir kart. Ve bu kartta gördüğünüz gibi bir e, kupa dörtlüsünü işaret ediyor. Hani bu genel enerji kartı olduğu için direkt sizin üzerinize veya aşk hayatınız olarak üzerinize almanıza gerek yok. Genel hayatının tüm konularını kapsayabilir. Ne bileyim e, iş, kariyer, maddiyat, e, ne bileyim sağlık, aile, her konu olabilir. Okul, eğitim vesaire her konu başlığı olabilir. Genel hayat enerjisi niteliğinde baktığımızda aslında e, bu aklınızdaki kişinin böyle bir genel olarak hayatı aslında birçok anlamda hani tıkırındaymış gibi, yolundaymış gibi, böyle dik olan kupalarını dizmiş, hali vakti böyle bir düzgün ama yine de bir memnuniyetsizliği var. Böyle hani yolunda olan konuları olsa da aslında düzelmesini beklediği, değişmesini beklediği, belki bir haber, bir gelişme beklediği, onun canını sıkan, onun tam anlamıyla huzur bulmasını, mutlu olmasını engelleyen, kafasına taktığı bir meselesi olabilir. Onunla alakalı aslında hani bu kart bir gelecekteki bir müjdeyi de işaret edebilir. Orada dikkat ederseniz bir kupa sunuluyor. Yeni bir fırsat, yeni bir haber, güzel bir gelişme niteliğinde. Belki o da çözülebilir veya istediği gibi olabilir. O konuda da aslında bir şey yok, olumsuzluk. Ama şu andaki bu sürecinde kafasına taktığı bir mesele, bir konu başlığına dair bir mevzu sebebiyle biraz böyle düşünceli, canı sıkkın, küskün, böyle bir köşesine çekilmiş. Ama aslında dediğim gibi hayatının birçok alanı da istediği yönde ve belki de başarılı şekilde ilerliyor. Ama o bir konuya kanalize olmuş ve odaklanmış diyebiliriz arkadaşlar onun için. Şimdi bir sonraki kartımızı açtığımızda bu kartta, bu kartta alacağımız cevap şu soruya cevaben geldi yani. Size karşı, biraz daha sizin üzerinize giriyoruz. Size karşı olan o duyguları, düşünceleri nedir sorusuna yönelik bir e, cevabı içeriyor arkadaşlar. Şimdi burada gelen bu e, tılsım ikilisi arkadaşlar şöyle bir şey işaret ediyor. Bu tılsım ikilisi biraz böyle yanar döner bir enerjidir. Böyle git gelle tam dengesini tutturamamış bir insan profilini çizer. E, biraz böyle inişli çıkışlı, böyle gitgelli enerjiler yaşıyor olabilir duygularında, düşüncelerinde. Hani bir şekilde idare ediyor, bir şekilde engeller, problemler veya uyum sağlamak konusunda sürecini yürütüyor ama aslında biraz dengesini bulmaya ihtiyacı var. Dengeleri tam sabitlenmiş değil, inişli çıkışlı. Hani gitgelli enerjilerde olduğunu söyleyebilirim duyguları ve düşüncelerinde. Böyle birden fazla bir enerjiyi, düşünceyi, ruh halini idare ediyor da olabilir arkadaşlar. Kendi içinde bir denge arayışında, bir ahenk arayışında biraz sabitlenmeye ihtiyacının olduğunu söyleyebilirim. Biraz hani duygusal, düşünsel olarak bir gün öyle, bir gün böyle, bir inişli, bir çıkışlı, bir dargın, bir barışık, böyle bir iyi, bir kötü hisseden, böyle sabitlenememiş bir ruh hali, bir duygu, düşünce dünyası olabilir arkadaşlar size karşı. Biraz böyle kararsız enerjiler, belirsiz enerjiler de ortaya çıkıyor olabilir diyebiliriz kendisi adına size karşı. Şimdi bir sonraki kartımızı açalım. Bu kartımızda alacağımız cevap şuna yönelik. Sizinle olan bu iletişiminde e, size karşı olan e, hani sizinle olan, nasıl söyleyeyim bunu? Şuna cevaben geldi. Korkuları, endişeleri nedir? Negatif taraf olarak gördüğü taraf nedir? Buna cevaben gelen bir kart bu arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle ifade edebiliriz. Burada görüyorsunuz, burada bir kılıç onlusu var. Böyle sırtından bıçakları yemiş, ölmüş, bitmiş bir insan profili tabii çizili. Şimdi korkuları ve endişeleri dediğimizde neden bu kart geldi derseniz şöyle bir korku, endişe taşıyor olabilir. Belki e, devam eden bir ilişki de olabilir. Ex-partnerlik süreci de olabilir bu mesela. E, çok yaşanmışlıklar, belki çok sıkıntılı süreçler, çok birikmişlikler onu yıldırmış veya sizi yıldırmış veya genel olarak ilişkinin enerjisini yıldırmış, söndürmüş olabilir. Çok karamsar görüyor. Çok böyle her şey öldü, bitti, yok oldu. Ee, çok karanlık bakıyor, umutsuz bakıyor diyebilirim. Genel olarak korkusu, endişesi zaten bu umutsuzluğu arkadaşlar. Ee, böyle bakıyor. Yani inançlı bakmıyor. Çok iyi, yorgun bir durum var. Ölmüş, bitmiş, yıpranmış, konuların altında ezilmiş, sıkılmış. Böyle bir hani karanlık görüyor bu süreci. Ee, belki de kararsızlıkları, ruh hali değişimlerle ilgili gitgelleri de bundandır. Belki bir tarafı seviyor ama bir tarafı da karamsar. Böyle bir enerji de olabilir. Hani ex-partnerlik de olsa zaten ayrılığa götürülen süreçte sizi demek ki bu batan kılıçlar, işte konular bilmem neler yıprattı, yıl, yıldırdı ve en sonunda belki de ex-partnerlik oluştu. Ha, eğer ki bir flört için dinliyorsanız, hani biz daha bir şey yaşamadık, hani neyin yılgınlığı bu derseniz sizin için anlamı bir tık farklı. Şunu işaret ediyor. Hani sizinle tanışmadan önceki genel aşk hayatında, eski yaşanmışlıklarında, eski ilişki ve enerjilerindeki bir takım yorgunluklar, bıkkınlıklar, aynı problemleri yaşar mıyım, şu sorunları yaşamıştım, şuralarda yıprandım, yoruldum meseleleri sebebiyle de karamsar düşünüyor olabilir. Yani geçmişindeki karamsar duyguları size karşı yansıtma riskini düşünüyor olabilir. Bu, bunun endişesini taşıyor olabilir. Hani olumluya niyet etmek konusunda çekingen kalıyor olabilir. Belki geçmiş e, tecrübelerine bağlı olarak sevgili arkadaşlar. Şimdi bir sonraki kartımızı açalım. Bu kartımızdaki gelen cevap, yani soruya cevaben geldi. Size baktığında ne görüyor? Çok aslında e, güzel bir kart çıktı burada. E, gördüğünüz gibi burada bir değnek e, dörtlüsü var. Şimdi şöyle söylenebilir bunun içinde. E, değnek dörtlüsü, hani burada bir dikkat ederseniz adeta dünya evine girmiş iki kişi, böyle zafer kutlayan iki kişi, e, böyle bir mizaç net olarak görünüyor.
Şimdi size baktığında gerçekten sizin e, ciddi ilişki düşünülesi, e, bir partner adayı veya hani flörtseniz partner adayı veya partnerseniz öyle bir kişi olarak, öyle bir birey olarak görüyor. Hani belki de bu benim geleceğimde atıyorum, belki bir şu anda ilişkidesinizdir. Aslında ciddi ilişkim bu benim. Belki ileride bir gelecek kurabileceğim bir ilişkim e, olarak görüyordu. Expartner olsa sonu ayrılıkla bile bitmiş olsa geriye dönüp baktığında bu benim ciddiye aldığım bir insandı. Bu benim hani uzun vadeli gördüğüm birisiydi. Yani böyle size baktığında böyle bir hani şıp sevdi, böyle yalan yanlış, günübirlik, böyle umursamaz, değersiz bir şeyler görmüyor. Ciddiye alınmış, değer verilmiş bir ilişki olarak görüyor. Hani alternatif olarak şu da olabilir. Hani ikinci bir anlamdan bahsediyorum. Hani size baktığında gördüğü kart ya bu. Size baktığında sizi öyle görüyor olabilir. Sizin belki de düzenli bir ilişki isteyen, belki evlilik isteyen, düzenli ilişki isteyen, ciddi ilişki isteyen bir profiliniz, öyle bir isteğiniz olduğunu görüp belki de hani ikinci anlam olarak bunu söylüyorum. Hani sizin o isteğiniz ona yansıyor olabilir. Siz belki daha düzeyli bir şeyler, daha uzun vadeli bir şeyler, ciddi şeyler arıyorsunuz ve bunu ona hissettiriyor da olabilirsiniz. İkinci anlam olarak size baktığında gördüğü bu da olabilir. İlk dediğim, iki dediğim anlamda olabilir arkadaşlar. Hani yeni bir flörte başladıysanız, flört olarak dinliyorsanız da bu flört adayınız karşınızdaki, aklınızdaki bu flört adayı e, size baktığında hani ben böyle bir biraz takılırım, ayrılırım falan gibi bir zihniyette değil de hani ben bununla ilişkiye başlayacaksam ciddi, uzun vadeli düşünürüm kafasından da geçiyor olabilir sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir sonraki kartımıza geçelim. Bu kart şuna cevaben gelecek. Ee, sizden isteği nedir? Sizden peki beklentisi nedir bu aklınızdaki kişinin? Burada çok güzel bir kart, yine Büyük Arkana destesinden bir İmparatoriçe kartı geldi. Şimdi size baktığında, yani sizden isteği ve beklentisi biraz daha hayatın böyle keyifli yanlarına odaklanmanız, sizinle birlikte belki hayattan zevk almak, mutlu olmak, e, hayatın tat alınan güzel gelişmelerine açılmak istiyor. Sizden de böyle bir kafaya geçmenizi bekliyor. Yeniliklere, değişimlere açık olmanızı, böyle bir istekte, böyle bir zihniyette olmanızı istiyor veya bekliyor. E, yine hani belki de şu da olabilir, bu spesifik bir anlam. İmparatoriçe aynı zamanda doğurganlığı ifade eder. Eğer Koç burcunun kadınıysanız ve belki de hani evliyseniz sizden belki çocuk beklentisi olanlar da olabilir kim aklınızdaki kişiler için. Ee, diğer bir anlamı, şimdi İmparatoriçe dünyevi mutluluğu, huzuru, zevki, sefayı işaret eder. Sizden e, o iç huzurunuzu bulmanızı ya da karşı tarafı huzur, mutluluk, sevgi, aşk, güzellik, e, anlatabildim mi? Böyle hani olumluluklar bekliyor. Dünyevi anlamda mutlu olalım, keyif alalım, değişiklikler, yenilikler yapalım, pozitife odaklanalım, güzele odaklanalım.
E, tadını çıkaralım istiyor. Sizden isteği, beklentisi bu. Hani siz belki hani negatif taraflara odaklanıyorsanız, stres mitres yapıyorsanız, olumsuz enerji hani yayıyorsanız, örnek veriyorum, yayıyorsunuz, yaymıyorsunuz değil de hani belki bunlardan sıyrılmanızı istiyor. Ee, eğer zaten böyleyseniz de bu şekilde bu sürecinizi devam ettirmenizi, kendimiz güzel olalım, çevremiz güzel olsun, hayatımız güzel olsun, mal, mülk, dünyevi zevkler, her şey yolunda gitsin istiyor ve aynı zamanda dediğim gibi doğurganlık, belki de çocuk yapmak, ileride uzun vadeli görmek, birlikte zevk, sefa yaşamak gibi istekleri, hayalleri, beklentisi de olabilir sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir sonraki kartımız şunun cevabını verecek bize. Bu önümüzdeki süreçte potansiyel enerji olarak önümüzdeki gelecek vadeden süreçte ne gibi potansiyel eylemlerde, enerjilerde, ruh hallerinde olacaktır? Buna yönelik olarak geldi. Burada bir başka e, saraylı kartı olan e, değnek şövalyesi kartı olarak geldi. Aslında değnek şövalyesi saraylı kartları kişileri de ifade eder. Hani ateş grubunu işaret ediyor değnek şövalyesi ve aslında hani direkt Koç burcunun kendini de e, anlatır burç anlamında. Koç, aslan, yay. E, ama onun ne yapacağı, ne gibi eylemlerde olacağına yönelik açtığımız bir kart olduğu için şöyle söyleyebilirim. Çok e, belki içsel enerjisi yüksek, atılgan, canlı, girişken, e, atağa kalkan, yani bir süredir belki durağan olduğu bir süreç, bir takım süreçler, gelişmeler varsa artık ayağa kalkma, atağa geçme zamanında hissediyor kendini. Hani kendi iç gücünü, iç coşkusunu, e, belki de bu anlamda cüretini, gücünü toplamış da olabilir. Daha girişken, daha atak, daha canlı, hani hatta kimi zaman ani hareketli, fevri olabilecek böyle bir e, güdüsel ani hareketlerde, girişimci ruh hallerinde ve enerjilerde olabilir sevgili arkadaşlarım. Şimdi son kartımız enerji kehanet destemizden gelecek olan bir kart ve bu kart şu niyete yönelik olarak açılıyor. Bu açılımınızın finalinde tarotun sizlere tavsiyesi nedir? Tavsiye niteliğinde olarak gelen kartımız, evet, Ay Tanrıçası kartı olarak geldi. Şimdi Ay arkadaşlar biliyorsunuz geleneksel tarot destemizde de olan bir karttır. Bir büyük arkana kartıdır. Duyguları, git, e, sezgileri, e, gitgelli belirsiz enerjileri, medcezirleri, ruh halleri işaret ediyor. Şimdi burada tavsiyesi şu arkadaşlar. Öncelikle iç sesinize ve sezgilerinize kulak verin, duygularınıza kulak verin mesajını çok net şekilde veriyor arkadaşlar. Size en büyük tavsiye bu. Kararlarınızı, adımlarınızı, fikirlerinizi, işte yapacaklarınızı yapacakken e, sezgilerinizin, duygularınızın, içgüdülerinizin e, rehberliğinden ayrılmayın diyor. Çünkü E, duyguların e, size büyük ve doğru bir rehberlik oluşturacağından bahsedebilirim. Diğer bir anlamı yine duyguları işaret ettiği için eğer ki karşılıklı olarak aranızda yeterli duygu yüksekliği oluşmamışsa ya da düşmüşse vesaire, e, duyguların biraz alevlenmeye, canlanmaya, ön plana çıkmaya ihtiyacının olduğunu işaret ediyor arkadaşlar. Yine bu ay kartı biraz gitgelli, belirsiz enerjiler demiştik ya. Buradaki bu e, tılsım ikilisindeki hani kararsız enerjiler olarak bahsettiğimiz duruma da vurgu yapıyor olabilir. Daha kararlı, duygularınızdan emin olduğunuz bir seyirde hareket ederek kararınızı, rotanızı sabitlemeniz ve netleştirmeniz konusunda da sizlere ve aklınızdaki kişiye ortak enerji olarak tavsiye veriyor sevgili arkadaşlarım. Tarot'un da tavsiyesi en son enerji kehanet destemizden gelen kartta bu şekilde geldi sevgili arkadaşlar. Evet, sizin için e, tarot değerlendirmeniz, yorumunuz bu şekilde çıktı. Tabii ki de en önemlisi hayırlısı ve gönlünüze göre olan nasılsa umarım ona göre bir süreç yaşarsınız sevgili arkadaşlarım. E, tabii ki de kendi burcunuz Koç olarak eğer dinlediyseniz muhakkak ki yükselen ya da ay burcunuza da göz atmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Eğer yorum ve değerlendirmemi beğendiyseniz beğenilerinizi esirgemezseniz çok severim. Şimdiden teşekkür ederim. Eğer ki bu video ile ilk kez kanalımın bir videosuna geldiyseniz de abone olup zil bildirimlerini açarak devamındaki yeni video ve konu başlıklarında da birbirimizden haberdar olabilir, e, yorum ve değerlendirmelerimi dinleyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdilik bu videoda sizlerin adına yorum ve değerlendirmelerim bu şekildeydi. Yeni videolarda ve yeni konu başlıklarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Koç burçları.